Evet, şimdi ise yanımda Seto Tarım, yılın tohum, gübre üretim ve imalat markası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Urcu Bey efendim bizlerle beraber. Duygularınızı almak isteriz.
Tabii ki çok güzel bir an. Çalışmaların böyle güzel bir şekilde neticelenmesi ve böyle değerli bir jürinin seçtiği bir durumla karşılaşmak çok sevindirici. Onun için bugün mutlu bir an bütün Seto ailesi için.
Harika. Vallahi nice ödüller efendim. Tebrik ediyorum. Sizi de çok heyecanlı, böyle çok enerjik görüyorum. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Seto büyüyen bir şirket, eski bir şirket olmasına rağmen yenilenen bir şirket. Kendisini yenileyebilmiş bir şirket. Bu anlamda da yeni arkadaşlarla, yeni taze bir kanla Türkiye ekonomisine ve Türkiye tarım sektörüne katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Özellikle inovatif yeni ürünler konusunda çalışıyoruz. Yeni ihracat pazarları açıyoruz kendimize. Özellikle Orta Doğu'da yeni pazarlar. En son yeni Mısır'a mesela ihracat yaptık. Bu nedenle şirketi yeni boyutlara taşıyıp borsada görmek istiyoruz en yakın zamanda.
Başarılarınızın devamını diliyorum efendim. Tebrikler.